Merhabalar arkadaşlar. E, bugünkü videomuz biraz daha değişik. E, sizlere İngiltere'de eğitim sistemini açıklayacağım. E, çünkü bir arkadaşla konuşurken Türkiye'den şöyle bir soru geldi. Orada eğitim sistemi nasıl ki? Ben de bunun üzerine bir video yapayım dedim. Eğer bilmek isteyen varsa İngiltere'de eğitim sistemi nasıl? Buyurun beraber bakalım. Şimdi bu tablo eğitim sistemini bölümlere ayırdı. Her ülkede olduğu gibi bölüm bölüm. Burada da Primary Education dediğimiz ilkokuldan Secondary Education dediğimiz orta öğretime, Further Education dediğimiz iki yıllık sizi üniversiteye hazırlayan bir bölüme, daha sonra Higher Education dediğimiz üniversite eğitimine ve University Postgraduate dediğimiz e, Master ve P H D doktora eğitimine kadar götüren bir tablo. Ben de size tabloyu açıklarken bir iki genel bilgi de vereceğim. Okay, age. Age dediğimiz yaş arkadaşlar. Gördüğümüz gibi dört ile beş yaş arası reception'a başlıyor çocuklar İngiltere'de. Anaokulu, yani oyun aracıyla öğretme. Daha sonra year one, birinci sınıflara başlarlar. beş ile altı yaş arası. Year one, Year two böyle devam eder. İlkokul Year six'te, altıncı sınıflarda biter. on ile on bir yaş arası. Year six'in sonunda S A T S dediğimiz İngilizce e, ve matematik testine girer çocuklar. Bu testlerin sonuçlarına göre de gittikleri, bu testlerin sonuçları gidecekleri e, secondary school'a gönderilir. Ona göre de çocuklar sınıflara ayrılır. E, sanırım Türkiye'de de öyle ama İngiltere'de e, İngiltere'de catchment area dediğimiz bir şey var. Çocuklar e, evlerine yakın okullara gitme durumundalardır. E, Okay, secondary school'dayız şimdi. on bir on iki yaş e, ve yedinci sınıflardan başlar. yedinci sınıflardan bu on birinci sınıflara kadar, year eleven'e kadar devam eder. yedi, sekiz, dokuza Key Stage three deriz. on, on bire Key Stage four deriz. Yani yedi, sekiz, dokuza kadar çocuklar bütün bölümleri okurlar, bütün e, dersleri alırlar. E, fakat year on'la bazı okullar year dokuzdan başlar ama genellikle year on, on birde on, on birinci sınıflarda sadece okuyacakları G C S E derslerini alırlar ki bunlar yedi ile dokuz ders arasında değişir. Okuluna bağlı. Bu G C S E sonuçları çok önemlidir arkadaşlar. Ee, bu sonuçların sonuna göre e, Sixth Form ya da college dediğimiz iki yıllık bir eğitime devam ederler. E, o yüzden G C S E'den dört almak gerekir. dört geçmedir. dokuza kadar çıkar. Bu dokuz en iyisidir, dörtten dokuza kadar. dördün altında almış iseniz Sixth Form'lar ya da college'lar almaz. O yüzden dört kesin almanız gerekiyor. Fakat bazı bölümler için beş ya da altı da isteyebilirler.
G C S E'ye girdik. E, Okey, dört aldık ve Sixth Form'da ya da college'dayız. Arasındaki fark, Sixth Form secondary okulun bir parçası olarak devam eder. Genellikle aynı okuldasınızdır hala. E, fakat senior olmuşsunuzdur. İki seneyi orada tamamlarsınız. Kurslar biraz daha limitli olur. E, fakat college, bu okuldan tamamen ayrılırsınız. Bambaşka bir eğitim merkezine gidersiniz. Orada seçenekler daha çoktur. E, fakat e, entry requirements yani e, biraz daha seçici olabilirler. İki seneyi orada e, en az üç bölüm okuyarak geçiriyorsunuz. E, o üç bölümde, e, o üç ders sizin üniversitede ne okumak istediğinize bağlıdır. İşte üniversitede müzik okumak istiyorsanız burada müzik çalışmanız gerekiyor ya da ne bileyim elektrik mühendisi olacağım diyorsanız işte burada matematik falan okumanız gerekiyor, onun gibi. Yani bunu üniversite hazırlık olarak görün. İki sene burada okursunuz. E, sonunda da A-Levels dediğimiz e, iki senenin sonunda alacağınız sınav sonuçlarına göre üniversiteler ya sizi kabul eder ya da etmez. Puanlarınıza bağlıdır. Geç, yani notlarınıza, sınav sonundaki notlarınıza bağlıdır. Bunlar bir, bir sınavla değildir arkadaşlar. Okuduğunuz üç bölümün ayrı ayrı sınavına girersiniz. Öyle bakın. Ya da o şekilde yapmadan N V Qs ya da BTECs okuyabilirsiniz. Bunlar biraz daha farklıdır. Eğer bunları okursanız okur, okurken çalışırsınız. O bölümde, yani mesela kuaför olmak istiyor iseniz e, bu bölümlerden birini alırsınız ve e, hem kuaförde çalışıyorsunuz hem de evde ders çalışırsınız. İkisi beraberdir. E, ve BTECs bitirdiğiniz bitirdikten sonra isterseniz tabii Higher Education'a devam edebilirsiniz. <clears throat> Birçok üniversite hala sizi alır fakat e, devam etmeden işe de başlayabilirsiniz. Kuaförler e, zaten BTECs kuaför okuluna gittiğiniz için sizi hemen işe alır. Yani daha çabuk iş hayatına atılırsınız. Fakat e, A-levels e, hani white collar joblar istiyorsanız, işte öğretmen olacağım, doktor olacağım, mühendis olacağım gibi işler istiyorsanız üniversite diplomasını almanız gerekiyor. O zaman da A-level sınavlarına girip e, güzel notlar alıp üniversiteye geçiyorsunuz. E, undergraduate dediğimiz üç yıllık üniversite eğitimine giriyorsunuz. Ya da e, bir senesini yurt dışında çalışmak üzere ya da çalışırken okumak e, üzere bir sene daha ekleyerek e, dört senelik e, undergraduate okuyabilirsiniz. Ya da işte doktor olmak istiyorum, veteriner olmak istiyorum ya da mimar olmak istiyorum derseniz beş yıl okursunuz. E, bu arada Veterinerlik üniversitelerine girmek çok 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 daha zordur tıbba girmekten İngiltere'de arkadaşlar. Ee, tamam bunları da okuduk. Çok güzel bitirdik. Şimdi postgraduate oldunuz. Bitti yani. Undergraduate. And then bir iki sene içerisinde master degree'nizi alabilirsiniz. Ya da beş, üç ile beş sene arasında P H D doktoranızı yapabilirsiniz. Ee, bu okul hayatı. Okullar da burada e, diyor ki compulsory school age in England up to eighteen demek. E, İngiltere'de ise, ise law um, herkes on sekiz yaşına kadar okumak zorunda arkadaşlar. Herkes okula gitmek zorunda. Okullar da ikiye ayrılır. E, private schools var arkadaşlar. E, işte ödüyorsunuz, ücretli okul, e, hükümetin eğitim e, sisteminden farklı ve öğrencilerini seçen okullara private schools diyoruz arkadaşlar. E, bu da işte bildiğimiz state school, e, schools e, ücretsiz, devlet karşılar ve e, uluslararası öğrenciler açık değildir. Yani yabancı öğrenci çok fakat İngiltere'de oturma adresi olmayan öğrenciler açık değildir. Onların İngiltere'de adresi olması gerekiyor. E, state okuluna, devlet okuluna gitmeleri için. Private öyle bir sıkıntı yok. Öğrencilerin aileleri yurt dışındadır genellikle. İşte Çinliler, Araplar çoktur. Sadece öğrenciler boarding'dedir, yatılı okulda. Onlar için öyle bir sıkıntı yok. Bu okullar ve eğitim sistemi Türkiye'den farklı olan bir başka bir şey ise tatillerdir arkadaşlar. Onu da şurada kısaca hemen göstereyim tatiller nasıl oluyor diye. İngiltere'de üç döneme ayrılır okul eğitimi her sene arkadaşlar. Term one, Term two, Term three diye. E, Term one Eylül'de başlar, e, Aralık ortasında biter. O arada bir hafta tatilimiz olur. E, October'da, Ekim'de. Term bir bitip Term ikiye geçtiğimiz zaman iki hafta tatilimiz olur. E, bu da Christmas, yılbaşına denk gelir. Daha sonra Term iki başlar Ocak'ta. Ee, ve bu Ocak'tan e, işte Nisan'a kadar devam eder. Ee, orada da bir hafta tatilimiz olur şeyde, Şubat'ta. Ee, bahar döneminde de işte Easter dediğimiz dönemde de iki hafta tatilimiz vardır. O da işte ikinci dönem bitip üçüncü döneme geçtiğimizdedir. Ee, üçüncü dönemde işte July, Temmuz'un üçüncü haftasında biter. Okulun bittiği zamandır ve bir hafta daha Haziran başında bir hafta daha tatilimiz vardır. Ee, ve July, işte Temmuz'un son haftasıyla Ağustos yaz e, tatilidir. Eylül'de tekrar okullar e, başlar. E, tatilde böyledir arkadaşlar. Yani yedi hafta okul tatilimiz vardır okulların açık olduğu dönemde. E, o yüzden galiba biz burada bizim daha çok e, tatilimiz var. E, okullar açıkken fakat e, yaz tatilimiz daha kısa Türkiye'dekinin. Türkiye'de e, şeyi okullar açıkken ne kadar tatil var bilmiyorum. E, bana yazarsanız sevinirim. Ben de öğrenmiş olurum. E, eğitim sistemi ve tatiller böyle Türkiye'de. Eğer merak eden varsa umarım e, açıklayıcı olmuştur. Okay. Uh. Bu kadar çok uzun Türkçe konuşmayalı çok oldu. Kekeledim çok, kusura bakmayın. Um, but that's it for today. Bugünlük bu kadar. Uh, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Um, bir dahaki videoda görüşürüz. Bye.